Merhaba, Tasarım Rotası kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir tablo yapımıyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi plastik kaşıklara form vererek başlıyorum. Yaprak modeli yapmaya çalışıyorum burada. Çakmakla belirli detaylar vererek e, yaprak haline çeviriyorum. Daha sonra tuvale aktarıyorum ve üç boyutlu bir çiçek modeli elde ediyorum. Evet, yaprak formu verdiğim kaşıkları daha sonra gold rengine boyuyorum. İsterseniz başka renklerde siz boyayabilirsiniz. Ben gold tercih ettim. E, tonlama olarak tuvalin üzerinde de aynı şekilde boyadım. E, çok basit, pratik malzemelerle kolay bir şekilde üç boyutlu dekoratif bir tablo çalışmasını sizlere göstermiş bulunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi seyirler. Hoşça